Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle MSİ GT730 4 GB 128 bit bir ekran kartının termal macununu değiştireceğiz. Hemen sökmeye başlıyorum. Arkadaki yaylı vidaları söküyorum hemen. Hızlı bir şekilde. Oyun performansı olarak çok güçlü bir ekran kartı değil. Ama eski nesil küçük ATX kasalarda falan çokça görebildiğimiz bir ekran kartı. Burada hemen soket yeri var. Burayı dikkatlice çıkartıyorum ve alıyorum. Gördüğünüz gibi böyle macun da su gibi olmuş. Bunun için ıslak mendil kullandım ben. Yani iyi kuruladığınız sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Daha önce çok kez yaptım. Dediğim gibi güzelce kuruladığınızda sıkıntı yok. Burayı da siliyoruz. Zaten kısa bir işlem sürecek. Hemen macunumuzu sıkalım. Çok az. Evet. Biraz fazla oldu. Kenarını alacağım şimdi. Islak mendille de sileyim hafif. Evet. Şimdi sıradaki işlem soketini takmak. Soketini taktıktan sonra bu vida yerlerini takacağımız yerlerin tam denk geleceğini hesap ederek ters çeviriyoruz. Bu şekilde. Vida yerlerini gördüğünüzde hemen vidalamaya başlayabilirsiniz. Evet, birinci vidamızı takalım. Burada dikkat edeceğiniz nokta vidaları çapraz takmak. Çapraz taktığınızda alt tarafta fan bir daha oynamayacaktır. Ve biz de rahatlıkla elimizden bırakabileceğiz. Evet, bunları da takıyoruz. Evet, bu işlem bu kadar basit. Bunun için macun değişimi için siz de bilgisayar tamircisine gitmenize gerek yok. Teşekkürler, sağ olun.